Abi çok heyecanlıyım. Ben nereye geldim?
Come on, sing, sing something. Have to sing something, man. Sing something. Are you tired?
Başkan ne diyeceğim bilmiyorum. Szymanski nerede? Szymanski.
Szymanski, Szymanski.
Szymanski.
Come on, sing Szymanski. Buraya Szymanski. Come on.
Abi ben nereye düştüm?
Come kiss Szymanski. Go, go there, kiss. Go to Szymanski. Go to Szymanski.
Abi ben neredeyim? Cennete düştüm galiba.
I never know. It's quarter. Dog. Dog. Be ready to heart attack. Huh?
Oğuz abi. Nasılsın abi? Nasılsın? Abi bilmiyorum ben. Burada bayılacağım herhalde. Ben nereye düştüm abi? Çok fena sevindim gol attığında, yemin ederim sana var ya. Sen bilirsin abi. Kostiç abi. Nasılsın abi? İyi. Diego.
Haydi haydi.
Nasılsın?
Haydi iyiyim, sen nasılsın?
İyi, fotoğraf. Levent abi.
Ne haber?
İyi abi, seni sormalı. Nasılsın abi?
İyi. Seni sormalı.
İyi abi. Çok iyi abi. Başka? Ee, welcome to Fenerbahçe. Ee, I love you. Bilmeden. Abi Mert abiye bir selam vereyim lütfen. Abi seni çok seviyorum İrfan abi. Abi buranın bir Cengiz abi. Şah ben nereye düştüm bilmiyorum. Buran cennetin tam ortası herhalde abi.
Çok memnun oldum.
Nasılsınız abi?
Sen nasılsın?
İyi abi. Vallahi Mourinho otobüse çağırdı, neye uğradığımı şaşırdım abi ya.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ettim.
Oğlum Yusuf de gelmiş.
Abi onun yerine ben geldim.
Come on, you choose.
Yok ben bir şey yemeyeceğim. Vallahi yok bir şey. Efendim?
Abi ben Mersin'den maçı izlemek için geldim. Otobüsün ilerisine doğru koşuyordum. Mourinho hocama kalp falan yaptım. Mourinho hocam da otobüsü durdurdu. Beni otobüse çağırdı, çok sağ olsun. Neye uğradığımı şaşırdım yani. Hala neye uğradığımı şaşırıyorum. Şu anda bütün takım önümde. Mourinho hocamız önümde, herkes önümde yemek yiyorlar. Onlarla birlikteyim. Neye uğradığımı şaşırdım. Sonra takımı, takım otobüsünü gezdim. Fotoğraf çekindik herkesle. Yani hayatımın kesinlikle en güzel anıydı. Mourinho hocamdan çok teşekkür ediyorum. Neye uğradığımı şaşırdım. Hala şaşkınım. Ondan sonra otobüste birlikte geldim. Şimdi de birlikte yemek yiyeceğiz. Yani diyecek bir söz de bulamıyorum. Kalbim yerinden çıkacak çünkü abi. <laughs> Her an düşüp bayılabilirim yani şuraya. O derece heyecanlıyım. Neye uğradığımı şaşırdım abi.